Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Evet, bugüne kadar duymadığım bir Montaigne sözü ki herhalde Fransız edebiyatında, Fransız felsefesinde, filozofisinde en çok okuduğum, severek okuduğum, hele denemelerini daha çok çocukluktan çıkış yaşlarımda okuduğum yazarlardan biridir Montaigne ama duymamıştım. Melek Tav kardeşimiz göndermiş. Bakın ne demiş Montaigne. Aslında insanlar seni hayal kırıklığına uğratmıyor. Sadece sen yanlış insanların üzerine hayal kuruyorsun. <laughs> Vallahi bilmiyordum. Harika. Keşke ben söyleseydim böyle bir cümleyi. Evet, Montaigne hayatı deneyerek, yaşayarak olağanüstü çok bilgi sahibi olmuş bir edebiyatçı, bir filozof. Güzel söz. Efendim? Ya kimin için söyleyeceğim, kimin için söylediğim, kimin için söylemeyi düşündüğüm çok önemli. Zannediyorum hemen hepiniz bunu zaten fark etmişsinizdir. Ancak şunu da unutmayalım. İnsanlar ne kadar uzun süre yaşarlarsa yaşasınlar, son nefeslerini verinceye kadar mutlaka o anla yaşadıkları o süreç boyunca, o yüz yıllık, yüz on, yüz yirmi yıllık süreç boyunca hiç bilmedikleri bir bilgiyi öğrenebilirler. O kadar çok bilgi var ki, o kadar çok bilgi var ki. Ben de tabii ki haliyle mesela Montaigne'in her cümlesini, kitaplarının her cümlesini neredeyse akılda tutacak halim yok. O nedenle hepimiz, bizler okuduğumuz kitaplarda öncelikle ne anlatılmak istediğine bakmalıyız. Ve belki de o nedenle çok da fazla isimleri aklımda tutmaya çalışmam. Çünkü isimlerden daha çok önemli, daha çok değerli olan yaşanılan olaylardır. Bir olayı kimin yaşadığından daha çok o yaşanan olayın bize ders verip vermediğidir. Bize bir şeyler öğretip öğretmeyeceğidir. Ben tarihte tarihi kahramanların ya da romanlarda roman kahramanlarının isimlerini çok fazla aklımda tutamam. Galiba aklımda tutabildiğim en önemli roman kahramanlarından biri Suç ve Ceza'daki Raskal, Raskolnikov muydu? Odur. <laughs> Başkalarından pek galiba tutmamışım. Demek ki ben edebiyattan söz ediyorum tabii ki. Hayır, tarihten de tabii ki söz ediyorum elbette. E padişahlarımızın isimlerini bilmiyor musun? Mustafa Kemal Atatürk ismi unutulur mu efendim?
Bunu sorarsanız demagoji yapıyorsunuz derim. Elbette o isimler unutulmaz isimlerdir. O isimleri kendi ismimi unuturum. Mustafa Kemal Atatürk ismini unutmam. Evet, benim gibi de yeryüzünde, Türkiye'de milyonlarca insan var. Bu arada çok mu uzun giriş yaptım? Bazı kardeşlerim çok sevecen bir şekilde, çok saygılı bir ifadeyle konuşmalarımdan önce girişlerimi çok uzattığımı söylüyorlar. Belki farkındasınız, belki değilsiniz. Ama bana göre, benim için, benim konuşmalarımın en önemli bölümleri ilk başlarda yaptığım bu konuşmalardır. Benim konuşmalarımın en uzun yerleri belki buralarıdır. Çünkü temel atıyorum. İnşaatları, binaları, gökdelenleri, parkları, kültür saraylarını, aklınıza ne gelirse gelsin, bütün o yapıları estetik gösteren elbette ki dış yapılarıdır. Dışarısının boyanmaları, işlemeleri, renkleri, mimarisi tabii kabul. Ama dünyanın en güzel mimarisini çürük bir temel üzerine kurarsanız, üç beş sene sonra geldiğinizde, gittiğinizde neyse, o bir zamanlar ilk görüşünüzde hayran kaldığınız binayı yerinde büyük ihtimalle göremezsiniz. Hele bir de deprem bölgesi ise. Ya temel, temel çok önemli. Türkiye Cumhuriyeti yüz yaşında. İlk yirmi yedi yılında çıkaralım, değil mi canlarım? yirmi yılda Tayyip Bey'den çıkaralım. kırk yedi yıl, değil mi? yirmi yedi yıl Mustafa Kemal İsmet Paşa, yirmi yıl Recep Tayyip Erdoğan. O ilk yirmi yedi yıl aslında on sekiz, on beş yıl, yirmi üç otuz sekiz ama İsmet Paşa'yı da koyalım. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı diyelim. O ilk yirmi yedi yılda öyle temel atılmış, öyle temel atılmış ki sadece yüz yıllık bir cumhuriyetin yirmi yılını yöneten, hem de en teknolojik dönemini yöneten Recep Tayyip Erdoğan ve ekibi o temelleri yıkamadı. Ya, ya o temeller çürük atılsaydı? Ya o temelleri Erdoğan'ın zihniyetindeki bir ekip atsaydı ne yapardık? Hayır, ne yapardık? Bugün Türkiye'mizin yerinde İran'dan çok daha kötü bir din rejimi olurdu. Evet, İran'dakinden çok daha kötü olurdu. Bundan hiç şüpheniz olmasın. İran'dakiler Şii oldukları için kısmen bile olsa yine de işte yani Cumhuriyet en azından uygulayabiliyorlar. Eğer Sünni İslam'ı din rejimi uygulasaydı direkt doğrudan babadan oğula kalan bir rejimle baş başa olacaktık. Anladınız ne demek istediğimi?
Evet, o halde geçelim şimdi. Erdoğan bugün ne demiş? Suriyelilerle ilgili her gün karar değiştiriyor. Hani diyorum ki acaba bir gün gelen kamuoyu araştırma sonuçlarıyla ertesi gün gelen birbirini tutmuyor da mesela bir gün geliyor Sayın Cumhurbaşkanım Suriyeli mültecilere diyorlar ki ben bütün hepsine yaklaşık on milyondan fazla işgalci diyorum. Ya ben işgalci olarak görüyorum. Efendim işgal mi ettiler? Bir dakika daha ya. Daha sonu yaşamadık ki. O nedenle benim öngörülerimin çıkmadığını kimse iddia edemez. Ben şu anda öyle öngörüyorum. Neyse. İşte bir araştırma geliyor. Sayın Cumhurbaşkanım mültecileri sahiplenelim. Halk arkasında diyorlar. O gün mültecileri sahipleniyor. Ertesi gün bir başka kamuoyu araştırması geliyor. Efendim Ümit Özdağ aldı başını gidiyor. Mültecilere karşı cephe alalım. Göndereceğiz diyelim. Erdoğan da göndereceğiz diyor. Ya yirmi yıldır Recep Tayyip Erdoğan'ın kendine ait bir fikri olmadığını anlatıyorum. Bu Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik bir eleştiri sadece. Ben öyle gördüğüm için söylüyorum. Nitekim öyle görüşümün, benim görüşümün doğru olduğunu Erdoğan sürekli yaptığı bu değişen görüşleriyle cümle aleme anlatıyor. Yok, kendine ait bir fikri yok. En son yanına kim girerse onu dinliyor ve onun etkisinde kalıyor. Neden? Çünkü entelektüel değil. Çünkü kendine ait fikir üretebilecek kadar eğitim ve öğrenim görmemiş. E haliyle böyle oluyor. Evet canlarım. Şimdi ne söylediğini okuyayım. Asla bu topraklardan kovmayız. Yani Suriyelileri ya da diğerlerini. Kovmayacağız da. Kapımız açık onlara. Ev sahipliği yapmaya devam edeceğiz. Yani Erdoğan diyor ki şu anda Türkiye'de on milyondan fazla, onun ifadelerini kullanıyorum, mülteci var ya da sığınmacı var ya da misafir var. Misafir diyor. Ey dünyanın her yerindeki fakir fukara yoksul ezilen Müslümanlar! Geliniz. Kapılarımız da sınırlarımız da size sonuna kadar açık. Gelirseniz neden geldiniz demeyiz. Gidin hiç demeyiz. E bu kafayla yakında yirmi milyon işgalci, belki yirmi beş milyon işgalci daha olabilir. Onları da besleyebiliriz. Yanlışlık nerede biliyor musunuz? Yanlışlık benim, benim ilk karşı çıktığım iki bin on iki senesi, zannediyorum Mart, yok Mayıs, Haziran ayları. İşte bu gezi olaylarının da hemen hemen gezi protestolarının da başladığı tarihlerde olmalı.
Bursa Olay Gazetesi'nde başlattığım, kendimce ve tek başıma başlattığım bu Suriyelileri istemiyoruz çalışmalarımdır, yazılarımdır. Nitekim çok geçmeden de Cavit Çağlar çok anlayabileceğim bir lisanla bana artık benimle çalışamayacaklarını söyledi. Hiç kırılmadım, dökülmedim. Benim öyle böyle bir huyum yoktur. Gazete adamın gazetesi kardeşim. Bana ister yer verir, ister yer vermez. İster yaz der, işime gelirse yazarım. İsterse de onun işine gelmezse yazma der, giderim. Bu böyle ne yazık ki dünyanın her yerinde böyle. Efendim fikir özgürlüğü, ya geçin ne ya, patronların fikir özgürlüğü olmaz. Ancak gazete patronu ise, iş adamı değil, devletle hiçbir işi yoksa, devletten beklentisi yoksa, işte o zamanki gazete patronları birisini fikirlerinden dolayı işten kovarsa eleştirebilirsiniz. Şu anda Türkiye'de var mı? Sadece gazeteci kimliği olan? Bir bakın bakalım. Bir bakın Sözcüyle Korkusuz'dan başka var mı? <laughs> Yok. E yok. Efendim Halk T V. Ya Halk T V'nin patronu iş adamı ya. Etmeyin eylemeyin ya. <laughs> Allah Allah. Hem de bayağı bir iş adamı. E Tele bir var. E, galiba Tele bir var. Doğru. Televizyon olarak Tele bir var. Galiba zannediyorum orada da en azından ortaklar arasında bir iş adamı olduğunu zannetmiyorum. Ben bilmiyorum. Varsa da bana bildirirseniz efendim, efendim özür dilerim, affedersiniz. Tele bir'de de iş adamı ortak varmış derim. Canlarım ne yazık ki böyle. Muhalefet eden gazetelerde dahil, Sözcü Korkusuz hariç hepsinin patronları iş adamı. Devletle ya da güçlü bir siyasi partiyle ilişkisi olan insanlar. Efendim, giysi yüzünden insanları dışlamak, hor görmek, bu da bir başka faşizm düşüncesi değil mi? Evet. Aynen katılıyorum. Bu sabahki konuşmam için gelen eleştiri. İyi de arkadaş, ben insanların giyimlerine, kuşamlarına, yaşamlarına karışmıyorum ki. Bana ne ya? Benim karım yarın başörtüsü taksa niye taktın demem. Başörtüsüz geziyor, niye başörtüsü takmıyorsun da diye sormam. Hiçbir gün sormam öyle bir şeyi. Anneciğim başörtülü, kendimi tanıdığım tanıyalı. Hiçbir gün anneciğime çıkar başından örtünü demedim. Hiçbir kadının başörtü takmasına karşı değilim. Ben liseden sonra eğitim gören kızlarımızın, kadınlarımızın üniversitelere başörtüleriyle gitmeleri için mücadele etmiş biriyim. Yarın bir yasak gelse gene mücadele ederim. Ya benim karşı olduğum şey Ordu ya, ordu. Ordudan bahsediyoruz. Eğer Türkiye'de başörtüsü sadece inanç gereği olsa, bilsem inanç gereği olduğuna inansam, bazı kurumlarda inançlara bağlı giyimler kabul edilmemesi gerekiyorsa kabul edilmemelidir. Buna saygı duyarım ben. Bunların başında ordu gelir. Başka emniyet gelir. Başka yargı gelir. Açık söylüyorum. Ben yargılanırken karşımda başörtülü, türbanlı bir savcı ya da yargıç görmek istemem. Moralim bozulur. Önyargılı da davranabilirim. Bu beni mahkum edecek çünkü benim A K P'ye muhalefet ettiğimi biliyor diye de düşünebilirim. Belki de yanılıyorumdur. Belki de mükemmel bir savcı yargıçtır. Ama canlarım, düşündürmesi bile yetmez mi? Ortaokulda, ilkokulda, lisede öğretmenlerin ve öğrenci kızlarımızın başörtü takmalarına karşıyım. Ya bu devletleri ayakta tutan, kurumları ayakta tutan şeyler kurallardır. Kanunlardan öte gelir. Bana göre pek çok kural vardır. Kanunlardan bile önce gelir. Çünkü toplumları işte o kurallar ayakta tutar. Demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olarak tanımlanan bir ülkede ben subaylarımızın, kadın subaylarımızın, kadın subaylığa karşı değilim. Kadınlar her iş yapabilirler. Sünnetçi bile olabilirler. Bana ne ya? Kadınlar her iş yapabilirler. Ama orduda çalışan bir kadın subay başörtüsü ya da türban takamaz. Hadi gidin bakalım bir Hristiyan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde değil ya, başka kendi ordularında, Hristiyanların çoğunlukta olduğu ordularda buraya bir haç taksın da gitsin bakalım askere. Hadi bir teğmen, bir general şuraya bir haç taksın, göreyim bakayım. Ya da bir savcı ya da bir yargıç. O savcı yargıcın karşısına çıkan bir sanık ya da müşteki, o savcıyı da o yargıcı da hemen şikayet eder ve görevden aldırır. Böyle. Onun için gelişiyor onlar. Onun için onlar gelişmiş ülke, biz az gelişmiş ülkeyiz. Ya. Bir polis başörtüsüyle türbanla görev kadın yapmamalı. Yapamamalı. Ha, görevindeyken başörtüsünü çıkarır. Görevinin dışında daha saat altı, beş neyse işi bitti, mesai bitti, dışarı çıktı. Ne yaparsa yapsın bizi ilgilendirmez. Kimseyi ilgilendirmez. Ama görevi başındayken bir dini motif, bir dini kıyafet hiç kimse giyemez. Bir dini işaret bulunduramaz.
Ya yarın bir gün adamların bir kısmı din kurdular. Ne yapacaksınız? Din kuramazsınız mısınız diyeceksiniz. Ya kurdular. Ya da bir dinin, bir dinin mezhebini kurdular. O dinin mezhebini kuranlar da inat için yapabilirler. Provokasyon amaçlı yapabilirler. Yapabilirler. Ama inanıyorum diyecek ne diyeceksin? İnanıyorum diyecek. Mesela diyecek ki ben yargılanırken hakim ve savcıların karşısında donumla çıkmak istiyorum. Çünkü bu bana uğur getiriyor. Benim inançlarıma göre yargılanırken donlu, don kıyafetsiz, elbisesiz, sade donla çıkmak ya da hatta donsuz çıkmak, anadan yürüyen, tertemiz, anamdan ilk doğduğum günkü gibi çıkmak benim inançlarımı pekiştiriyor. Benim inançlarım böyle yargılanmayı bana emrediyor derse ne yapacağız? Hadi git işine diyemezsin. Neden? E, Müslümana ne kadar saygılı davranıyorsan ben yargılanırken anamdan doğduğum gibi yargılanmam gerektiğine inanıyorum. O zaman ancak temiz olduğuma inanıyorum derse ne yapabilirsiniz? Yasaklarım, yasaklayamazsınız o zaman. Ama denetim getirirsiniz. Var bu denetim. Bu denetim var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yargıçların, savcıların karşısına öyle donla, paça gömlek, pijamayla falan çıkamazsınız. Ya. Ama bana kızıyorsunuz ya. Bana neden kızdığınızı da anlamıyorum bazılarınızın. Anlayamıyorum. Aksine ben herkese özgürlük istiyorum. Ama herkese özgürlük kuralsız bir yaşam demek değildir. Kuralsız bir devlet olmaz. Devletsiz bir demokrasi de olmaz. Devlet varsa denetim olacak, kurallar olacak, tabii ki kanunlar olacak. Ya o zaman her konuda benim inançlarım şöyle, benim inançlarım böyle derseniz denetimsiz, kanunsuz, anarşik bir ülke olursunuz. Yapmayın, etmeyin, eylemeyin. Bakınız ne hale geldik. Türkiye neden çöktü biliyor musunuz? Türkiye on beş Temmuz iki bin on altıdan sonra çöktü. Yanlış bir özgürlük anlayışı yüzünden çöktü Türkiye. Ya canlarım benim. Ben böyle düşünüyorum. Benim gibi düşünmek zorunda da değilsiniz. Ama bilmem kendimi anlatabildim mi? Gelelim ekonomiye. Dolar bugün ben en son baktığımda videomu çekerken on beş lira sıfır sekiz kuruş olmuştu. Yukarı mı çıktı, aşağı mı indi bilmiyorum şu anda. Ben on beş sıfır sekizdeyken bıraktım. <laughs> on beş lirayı aştı. C D S risk primi, Türk parasının risk primi altı yüz seksen baz puana yükseldi.
Yani bu demektir ki yüzde sekizdi galiba şu ana kadar yıllık döviz kullanımında verdiğimiz faiz devletimizin, iş adamlarımızın, bankalarımızın yüzde dokuza çıkacak demektir. E böyledir. Ben neden bankalardaki T L mevduatlardan hazine garantisi, de, de, devlet garantisi ya da neyse devlet tasarruf mevduat sigortası fonu garantisi kalksın diyorum biliyor musunuz? İşte bu nedenle kalksın diyorum. Sigorta getirilsin. Sigorta. Yüksek primli sigorta yapan bankalar belli ki sağlam bankalar değil. En düşük primle sigorta yapan bankalar belli ki paran garantide. Biz öyle yapmıyoruz. Biz yüz elli bin liraya kadar paraların hepsine devlet garantisi veriyoruz. Bir aile, beş kişilik bir aile, anasının babasının çoluğunun çocuğunun hesabına otuz tane bankada hesap açarsa yüz elli tane hesap. yüz elli ile yüz elli galiba kaç yapar? altmış iki milyon beş yüz bin lira yapar herhalde değil mi? Ya da ona yakın bir para yapar yani. Ne oldu? Garanti, devlet garantisi. Bir tek ailenin altmış iki milyon lira parası garantide. Böyle şey olmaz canlarım. Böyle bir şeyi kabul edemeyiz. Kabul etmemek lazım. Ha bu benim tahminim. altmış iki bin beş yüz değil pardon. yirmi iki milyon beş yüz bin. Olabilir. yirmi iki milyon beş yüz bin galiba. Evet. Yanılabilirim ama anlatmak istediğim o rakam da değil. Anlatmak istediğim bu sistemin ne kadar kötü bir sistem olduğu. Şimdi ne olacak? Dolar habire satıyorlar. Eminim sattıklarına. Ya nereye kadar peki? Nereye kadar? Hatırlıyorsunuz değil mi benim verdiğim örneği? Baraj gövdesi yapıyorsunuz. Dolu savak dediğimiz kapakları, o devasa tahliye kapaklarını yapmamışsınız. Yani su çok fazla geldiğinde kontrollü, denetimli olarak bırakan, suyu boşaltan kapakları yapmamışsınız. Su gelmiş baraja gövde yapmışsınız. Su gelmiş baraja gövde yapmışsınız. Dolara talep geliyor, Merkez Bankası kamu bankaları aracılığıyla dolar satıyor. Dolara talep geliyor, kamu bankaları aracılığıyla Merkez Bankası iyice boşaltıyor. Boşalttı, boşalttı. yüz elli milyar dolar sattı bugüne kadar. yüz elli milyar dolar. Ya arkadaş nereye kadar ya? Ya nereye kadar ya? Allah aşkınıza ya. Baraj yapıyorsanız, devasa beton gövdeli barajlar yapıyorsanız, o gövdelerin bir tarafına sağına, bir tarafına soluna, yani sağına ve soluna birer tane savak kapakları yapacaksınız ki su geldiğinde denetimli bir şekilde verip hem sulama ihtiyacını gideresiniz hem de sel felaketlerinin önüne geçesiniz. Devleti, Merkez Bankası'nı, maliyeyi bu en basit kuralı bilmeyenler yönetiyor.
Eh, vallahi ya. Sonra da cahiller yönetiyor deyince bana kızıyorlar. Ne diyeyim yani? Devleti John Maynard Keynes'in öğrencileri yönetiyor mu diyeyim? Onlar yönetmiyor ne yazık ki. Onlar yönetseydi bu halde mi olurduk canlarım benim? Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim. Enseyi karartmayın. Neşeli olmaya çalışın. Moralinizi sağlam tutun. En büyük servetimiz bugünlerde iki bin yirmi üç seçimlerine kadar moralimiz. Hoşça kalın.